Şimdi arkadaşlar ilk bir bardağım hazır. Döküyorum bir bardak. Bundan dört tane olacak demiştim. Bu da dört olmuş oldu. Şimdi B'sine gelelim. Bakın üçte ikisi kadar dedim. Bakın yarısından biraz yukarı, tamından da biraz aşağıda karıştırdım. Güzelce. Bunu da böyle kepçemle güzelce karıştıracağım. Arkadaşlar kapının shine floor'u bitti. Şunun parlamasının güzelliğine bakar mısın? Oy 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 oy. Şu parlaklığın güzelliğine. Şundan göstereyim o zaman size. Görüyor musunuz? Çok güzelmiş shine floor. Şahin flor. Kapılarda çok harika durdu. Bakın benim membran kaplamam, e, şöyle dokunuyorum, ahşapla hiçbir alakası yok. O kadar uyduruk, tam bir plastik. O yüzden ve yani sapsarı artık, hani nefret geliyor. Şöyle karşıdan göstereyim size. Şu renge bakar mısınız? Şimdi bunları komple ben beyaz yapacağım. Çünkü bu sarılıktan gerçekten e, ne mutfak. Ya bakar mısınız? Şu dolabı boyadım, bakar mısınız? Şu dolabımın rengi böyleydi. Böyle oldu. Yine pimapenlerime de e, Şahin florumu sürdüm şöyle. Şöyle geliyor. Yerlerim gri. Yerlerim gri Shine Floor'da ama şimdi mutfakta bir e, değişime gittiğim için komple e, siyah yap şey beyaz yapıyorum. Siyah kulplar gelecek. Masa siyah. Yerleri de sanırım beyaz boyayıp siyah desen yapacağım gibi görünüyor. Bakalım şu şu kapılarla şu dolap duvarlar falan bir bitsin. Bir şeyler yapacağız artık. Şu kulplar da gidecek. Bakın zımparalandığını da göstermek istiyorum size. Şöyle çok incecik bir zımparam var. Şöyle bak, bu kadar. Yaptım. Dokunuyorum. Kaymak. Bakın şurayı zımparaladım. Görüyor musunuz? Şimdi buraya bir katta. Bakın şu mesela zımparalamadan önce olan bir şey. Zımparaladım burayı. Bakın. Görünüyor mu şu tıkırtı? Heh. Şimdi şöyle yapacağım. Zımparalanabiliyor olması da çok güzel. Görüyor musunuz bu dokuyu? Bu gerçek fayans dokusu değil mi? Vallahi kaymak. Allah'ım dur, şu ışığı söndürüp şu dolapların rengini, sarılığını ah göstermek istiyorum size. Heh. Şu kahverengiliğe bakar mısın? Yok, söndürünce de hepten. Heh. Şu renge bakar mısınız ya? Böyle dolap mı olur? Şuradan anlayın. Bakın kulpları söktüm ya. Dolabın asıl rengi bu. Gör Arkadaşlar e, kapıya şu anda ikinci katı attım. Shine Floor'la ikinci katı attım. Kapının mevcutu kahverengiydi biliyorsunuz. Bakın gayet güzel ikinci katta o parlaklığa ulaşmış oldum. Mutfak dolaplarının da yine ikinci katını attım. Şu anda kuruma e, evresinde ama şöyle bakın ikinci katta tamamen oldu. Göya gün ışığında çekecektim ama işe durdum mu? İlk katı ince atıyorum ben.
İkinci katını atarken hani kapatacak şekilde sürüyorum. Arkadaşlar şimdi mutfağımı e, griye boyamıştım. Shinefloor griye boyamıştım, görüyorsunuz. Fakat e, yeni yapacağım konseptte daha beyaz, daha büyük bir mutfak istediğim için yerleri de beyaza boyayıp e, siyahla desen vermeye karar verdim. Şöyle ki Shinefloor'u böyle kenar köşe gibi, mesela buzdolabımı çekmeyeceğim. Daha sonra renk değiştirebileceğim için altını boyamayacağım. Dolayısıyla bu şekilde kenar köşe gibi olan yerleri fırçayla, büyük alanları da ruloyla yapıyorum. Çok çok kalın bir kat atmıyorum. Kuruduğunda bir kat daha atacağım. Muhtemelen bu yarın olur. Yani griye yaptım, üstüne beyaz mermer efekti atmak istemedim. Her yer mer- mermer efekti olsun istemedim. Desen de bir türlü kafamda oturtturamadım. Burada mutfakta zaten önce E P primer astar atmıştım. Üstüne Shinefloor yapmıştım. Dolayısıyla tekrar e, beyaza dönerken tekrar bir astar sürme durumum olmadı. Buzdolabı geçen yıl Mart ayında Ebru Hocam'ın ilk, e, boyaları ilk çıktığı dönemde e, vernikli şeftali rengine boyamıştım. E, şöyle ki iki üç ay kullandıktan sonra benim buzdolabımın dış kısmı plastik. iki üç ay kullandıktan sonra şu alt kulpu yoktu. O bölgede soymalar olmuştu. Ben de güzel zımparaladım. Komple bir e, sıvı cam sürüp üstüne e, vernikli boyayı sürdüm. Vernikli boyadan sonra ekstradan hiçbir şey sürmedim ve görüyorsunuz, e, ayrıca o kırık kulbun yerine kulp da aldık, taktık. Gayet güzel bir şekilde kullanıyorum. Alt şimdilik boyanmadı. Bakalım ona karar vereceğiz zamanla. Şimdi şöyle bir e, dosya kağıdı mı dersiniz, ne dersiniz, bundan var. Tatam. Şimdi arkadaşlar e, stencil'ıma stencil yapıştırıcı da sıkmama rağmen, yani stencil yapıştırıcıyla bile ufak tefek taşma oluyor. Ama bakın şunu bantla yaptım. Dört bir tarafına bant takıp yaptım. Şahane oldu. Şu da yine bantla. Ama bakın şunlar e, hani şu yaptığım şekilde. Şimdi her birini tek tek ölçüp bantı yapıştıracak halim yok. Çünkü koskocaman bir mutfak. Şunu yine kalıbımı kullanacağım. Bunu her birinin ortasına koyup, şimdi mesela bunu böyle koydum ya. Şöyle kalemle çiziyorum. Kurşun kalemle. Çünkü hepsini tek tek ölçmekle bütün gece uğraşamam. Tamam mı? Bunu çizdim. Sonra bant takacağım. Sedoş ver bandı güzelim. Şimdi bu çizdiğim yerlerden bantı yapıştırıyorum. Taştı ama bantla şahane oluyor. Bant tam yapıştığı için asla taşmayacak. Şimdi boyuyorum. Bununla yaptığınızda fırçayla boyayabiliyorsunuz ve tam simsiyahı alabiliyorsunuz. Ruloyla ne kadar bastıramadığınız için, taştığı için simsiyah olmuyordu. Şimdi kaldırıyorum. Sonra bantları kaldıracaksınız. Şöyle.
Hop, bakın dümdüz oluyor. En çok bununla olanı beğendim. Tam sıfıra sıfır. Şahane. Yani kulphane kulplarının e, kalitesine kefilim. Asla öyle hani alırsın eline de böyle şey gibi, tüy gibi değil. O kadar ağırdır ki bir tanesi bile güzel demirden, kaliteli demirden yapıldığını elinize aldığınızda anlayabilirsiniz. Sağ olsun Şehnaz'ım Edoş'um dedi. Kulplarını da benden gönderdi. Çok teşekkür ediyorum ona buradan.